Nasıl geçti abi isteme işi?
Gittik geldik işte.
Ne oldu, bir tatsızlık mı oldu?
Yo olmadı şükür de. Bizim ne işimiz vardı onu pek anlayamadım. Neyse erken bitti zaten.
İyi, hayırlı olsun.
Senin boşanma bugün mü?
Bugün.
Ömer bu işe canım çok sıkılıyor oğlum. Seninle de konuşamadık. Nedir bu Gonca Hanım meselesi?
Abi biz Gonca'yla Leman'la boşanma sürecinde tanışmıştık. Tabii boşanma işi uzayınca öyle yarım kaldı. Ta ki bu Almanya seyahatinde tekrar karşılaşana kadar. Tekrar karşılaşınca aşkımız canlandı.
Aşkın canlandı. Kıvılcım Hanım'a olan aşkın da bitti böyle hemen.
Abi Kıvılcım'la zaten sorunlarımız vardı.
Hiç sorun varmış gibi görünmüyordu Ömer.
Abi sen bunları niye soruyorsun sürekli anlamadım ki. Yani boşanacağımı duyunca böyle yapmıyordun.
Biri yüzünden boşandığını söylemedin ki. Anlaşamayıp ayrılmak başka bir şey, bir kadın yüzünden evliliğini bitirmek başka bir şey.
Ya tam olarak öyle demeyelim de.
Nasıl diyelim? Kadını koluna takıp yemeğe geldin, şaşırdım kaldım.
Şaşkınlığınızı anlıyorum abi, anlıyorum da işte.
Ben anlamıyorum Ömer, vallahi anlamıyorum. Hiç senlik hareketler yapmıyorsun oğlum. Bana bir anlat bakayım, bir derdin falan mı var yoksa?
Abi yok, ne derdim olacak? Bir derdim falan yok. Yani Kıvılcım'la olmayacağını anlayınca Gonca'yla tekrar bir araya geldik. Etkilendik, yakınlaştık. Olan bu yani, başka bir şey yok.
İyi madem. Öyle diyorsan hayırlısı, ne diyeyim.